Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk dünyasının en güzel, en beğendiğim tariflerinden közlüceyi yapacağız. Güzel bir tavuk kuşbaşı hazırladım. Yarım kilo kadar hem but kısmından hem göğüs kısmından kuşbaşı şeklinde küçük küçük doğradım. 3 tane köz biber kullanacağım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, biraz soya sosu marinesi için, bir tatlı kaşığı kadar köri kullanacağım. Bir tatlı kaşığı domates salçası, birer çay kaşığı pul biber ve toz biber ve bir çay kaşığı kadar da karabiber kullanacağım. Önce tavuğun marinesini yapacağız. Bunun için hemen içerisine tavuğun salçayı bırakıyorum. Üzerine baharatları, toz biber ve pul biber, karabiberi ekliyorum. En son köriyi ekliyorum. Ve üzerine zeytinyağını döküp iyice marine edeceğim, bekleteceğim. En az 2 saat beklemesinde fayda var bunun. İçerisine biberleri, köz biberleri robottan geçirip öyle kullanacağım. Aşamalarını göreceğiz zaten. Güzel bir karışımımız oldu. Zaten renginden belli. Harika bir rengi oldu. Bunu güzel bir tavada kızartacağız. Güzelce. Kızarmaya başlayınca rendelediğimiz köz biberlerimizi ekleyeceğiz. Ve güzel bir közlüce, yanında da güzel bir köri soslu makarnayla servis edeceğiz. Evet, tavuk bu şekilde tamam. Üzerine soya sosunu ekleyeceğim. Çok fazla eklemiyorum soya sosunda. Üzerine şöyle gezdirmeniz yeterli. Ve tuz kullanmıyorum. Tuz isteyenler bir çay kaşığı kadar tuz ekleyebilirler. Çünkü zaten baharatlarla biz tuzu aramayacağız. Bunu 2 saat bekletiyorum bu şekilde. Evet, tavuğu marinasyon için bıraktıktan sonra görmüş olduğunuz köz biberlerimi güzelce temizledim. Bir gün önce ben bunları mangalda pişirdim. Temizliyorum. İçerisindeki tohum kısmını öncelikli olarak alıyorum.
Şöyle bayağı tohum var içerisinde. O köz tadını, biberin köz tadını tavuğa vermesini istiyoruz. Çok güzel, lezzetli bir yemek. Bu biberleri ben küçük, eğer robotunuz varsa robottan, blenderdan, nasıl istiyorsanız şöyle ince ince önce doğruyorum. Diğerlerini de aynı şekilde doğrayıp küçük robottan hızlıca geçireceğim. Şöyle iyice robottan geçiriyorum. Evet, biberleri gördüğünüz gibi neredeyse salça kıvamına getirdik. Bu şekilde beraber kullanacağım. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu pişirmeye başlıyoruz. Tavama biraz yağ ekliyorum. Çok değil, zaten marinesine de yağ kullandım. Biraz yağ aldıktan sonra tavaya şöyle gezdiriyorum. Sonra marine ettiğim tavukları şöyle tavaya bırakıyorum. Yavaş yavaş güzelce pişmesini istiyorum. Nar gibi kızaracak. Birazdan da köz biberlerimi ekleyip o şekilde pişirmeye devam edeceğim. Biraz böyle suyunu tavuğun salması gerekiyor. Şu tavuğun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar harika bir rengi var. Çok güzel gözüküyor. Böyle çatırdamaya başladığı zaman tavuk pişmeye başlıyor demektir. Üzerine közlerimizi ekliyoruz ve bu şekilde biberin tadının tavukla özleşmesini bekliyoruz. Bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Evet, görüyorsunuz. Mis gibi köz biberlerle nar gibi kızaran tavuklar nasıl da köpürüyor bakın. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle evde rahatlıkla yapacağınız ve çok zevk alacağınız bir tarif. Böylece yavaş yavaş kısık ateşte bundan sonra en az bir 10-15 dakika pişmesini isteyeceğim. Siz de bu şekilde pişirebilirsiniz.
10-15 dakika sonra artık servise geçeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Güzel küçük bir salata, yanına köri soslu makarna ve közlücemiz, meşhur közlücemiz. Artık tavuk dünyasına gitmenize gerek yok. Afiyet olsun.